Bizim çok iyi bir eğitim sektörümüz var. Yani kurumlarımızla, eğitim şirketlerimizle çok iyi bir ekosistemimiz var. Ben dünyada farklı yerlerde de eğitim veriyorum ve hani bizim ne kadar önde ve ileri olduğumuzu görüyorum. Ama bugünün dünyasında başka bir sorumluluk daha var. Kurumsal hayatın içerisindeki insanları yarına bizim hazırlamamız lazım ve işte siz de takip ediyorsunuz. ChatGPT, yapay zeka vesaire ve herkesin içinde bir korku var. Ee, ne yapacağız? Bizim işimize ne olacak? Eğitime ne olacak? Eğitim hala yapılacak mı yoksa ChatGPT mi bir sürü bir şey halledecek gibi. Ben bunu birazcık şey gibi okuyorum. Eski Yunan'a geri döndük. Yani eski Yunan'da nasıl köleler var? Şimdi o ChatGPT oluyor. Ama eski Yunan'da filozoflar var, e, inanılmaz üretim yapıyorlar ve kölelere işlerini kaybetmiyorlar. Sanatçılar var, değil mi? Yani Thales'e muhteşem bir tapınak yapmış mesela Milet'te e, imparator. E, aynı zamanda tasarımcılar var, mimarlar var, değil mi? Mimar Sinan hani daha yakına geldiğimizde. Ben biraz bizdeki sorumluluğu ve TEGEP'in sorumluluğunu bu yeni nesil dünyada e, bu kadar ChatGPT falan öndeyken bizim felsefi düşünceyle bakan, derin bakan, e, önündeki konuya derin yaklaşan, e, tasarımcı gibi, mimar gibi yaklaşan ve aynı zamanda da sanatçı gibi estetik katan e, kurumsal dünya çalışanları yetiştirme sorumluluğu görüyorum. O zaman aslında TEGEP'teki bireylere de şöyle bir sorumluluk düşüyor. Hadi bir eğitim daha yapalım, bir proje daha yapalım değil de bu yarının dünyasına yetkinlikleri nasıl hazırlayalım? Buna beraberce kafa yormamız gerekiyor. E, TEGEP bunun, bunun için en doğru platform. Biz sponsorluk yapıyoruz, zirveler sponsorluğunu sen de biliyorsun ve bunu gururla yapıyoruz, onurla yapıyoruz. İşte bugün bu organizasyonda da görüyoruz. E, pırıl pırıl insanlar hem kurumlarda hem eğitim şirketlerinden değer katmak için burada beraberce sohbet ediyorlar. Niye katılmalıyız? Bir kere kesin katılmalıyız. Hep beraberce değer üretmeliyiz ve burada çok şey öğreniyoruz birbirimizden. Bence TEGEP'e katılmak için bir diğer sebep de bu, öğrenmek.